Ayvatoğlu vakasında e, gencecik bir adam, hani onu da vaka haline getirmeyelim ama işin geldiği bir yer vardı sevgili Hadi Özışık. Bütün detaylarıyla anlatıyor. Bir rant meselesi, otuz katlı bir bina, sonrası sizde abi.
Şimdi bu e, Tahsin Babaş, kendisini aradım. Başkan dedim şu meseleyi bize bir anlat dedim. Bir kere şu binayı inkar etti. Böyle bir bina yok dedi.
Yok dedi.
Yani Kastamonu'da böyle bir bina gelin, e, gezin.
Ya abi bina nasıl olmaz ya?
Yani
Uçtu.
Ya, ya ben diyorum ki şaka mı yapıyor?
Kapattık etrafını.
Bir Nisan şaka.
adam evet bence de bir asıl bir asıl
Tahsin Babaş bir Nisan şakası yapmış Hadi
Ya şu anda,
bir Nisan şakası oğlum.
Özışık'a.
Şu binayı nasıl saklayabilirsin Kastamonu'nun göbeğinde?
hayır şu anda ben, evet ya abi Kastamonu'da nasıl saklanır bu bina?
Şimdi herhalde
Yok deyince oluyor.
Ki Hadi Özışık'tan saklayacağım bunu.
hayır bir de yani herhalde teknoloji falan filan yani
Ciğerini söker adamın.
Beş yerden görüntüsü gelir
Ya şu anda ne
Hiç
Hadi abi.
olursunuz Kastamonu'da bizi izleyen
yani ya.
Vallahi.
vatandaşlarımız varsa
Şu binaya bak ya.
bak
bize çekip güncel halini göndersinler ya.
abi güncel bugün geldi bana.
Bugün gelmiş.
Bu bugün geldi bana.
E ne diyor?
Acaba düğmeye basınca yerin altına mı giriyor bina?
Vallahi uçuyor.
Ne diyor peki Hadi Özışık?
Şimdi yok diyor yani böyle bir bina Sayın Cumhurbaşkanımız beni çok sever dedi. İşte öyle abartmışlar, böyle de bir bina yok. Dedim ki Kastamonu'ya geleyim seninle görüşeyim. Vallahi ona da çok <laughs> sıcak bakmadı. Demek ki binadan kaçıyormuş.
Gelir şimdi Kastamonu'dan size hemen fotoğraflar.
Şimdi peki başkan dedim.
Geldi Kastamonu'dan ilk fotoğraf.
Evet.
Hemen Hadi Özışık.
<laughs>
Adamın nasıl bir sosyal medya var ya.
Hadi Özışık'ı bir kez daha doğrulayan.
C H P Kastamonu.
Kardeşim gruba gönder yayınlasınlar ya.
Tamam, C H P Kastamonu İhsan Gazi C H P ilçe başkanı.
Yok mu bina?
Yok abi, var, iki tane var karşılıklı hem de şurada.
Var.
Bir de iki tane mi yapmışlar?
Göndereyim Gökhan'a da.
Gökhan'a göre.
Gökhan'a gönder, oradan net göremeyiz.
Stadyumun hemen yanında.
Evet.
Karşısında.
Stadyum manzaralı muhtemelen.
Hemen gönderiyorum.
Ya konu çok eğlenceli hal aldı biliyor musun?
Gökhan gönderiyorum. Şimdi
<laughs> Hemen görüntüler.
E çocuk niye pudra şekeri demesin abi?
Tabii.
Bir dakika.
Vallahi.
Hangi kafayla baktığı belli.
Adam da o, o bina yok derse bu da <laughs> der ki bu da pudra şekeri.
Hakikaten hani
<laughs> Çek, ne?
Okus pokus.
O kız bugün ne versen
otuz kaç
hikaye bu ya.
gidiyor yani.
katlı Hadi? otuz kat.
otuz kat.
otuz.
otuz katı nasıl çökerttin, yok ettin?
Çocuk da
Hem de
Tam filmlik hikaye ya.
dedi ki
Kastamonu belli bir bina seviyesi olan bir ilimiz.
Ya daha da
bak orada ne biliyor musun Metin Özkan?
Organize işler bunlar.
E, gerçeklik duygularını kaybetmişler artık biliyor musun?
E
Çocuk da
Evet.
yok.
diyor ki bu da bunu da ben pudra şekeri der yuttururum dedi herhalde.
hayır Tahsin Babaş'taki korkusuzluğa bak abi. Tayyip Erdoğan gidiyor oraya.
Evet canım, ben yok derim yok olur.
Diyor ki kardeşim bu altı kat olacak diyor. Baş üstüne diyor ve binayı yapmaya devam ediyor.
bir de C H P çalışmıyor diyorsun. Bak ilçe başkanımız hemen yolladı fotoğrafı.
Çatır çatır hemen görün.
Yahu senin C H P başkanın yıllardır uyuyor da şimdi mi aklı başına geldi?
Ya ne yapsın suç?
Yani senin C H P ilçe başkanın, il başkanı şimdiye kadar bunu niye duyurmamış?
Kardeşim biz geçen geçen il başkanımızı C H P Kastamonu İl Başkanı Hikmet Erbilgin'i K R T'deki yayına aldık.
Ne zaman?
Bu hafta.
Salı günü biz suç duyurusunda bulunduk. Belediyede önerge verdik, tamamını reddettiler dedi.
Ya baba, ya Allah'ını sev.
Ya işte bağlansın C H P Kastamonu İl Başkanı Hikmet Erbilgin.
Etme, etme. Bunu yapma. Uyumuşlar işte orada uyumuş.
Hadi Özışık, bu konuyu araştıracak Türkiye'de savcı mı var Allah aşkına? Var mı bir tane savcı?
Var var. Bak biz konuşuyoruz.
Şimdi senin C H P il başkanı vesaire hepsi uyumuş.
Peki sıra bize de gelince konuşacağız.
Şimdi bu bina yükselirken e, C H P'liler orada Tayyip Erdoğan geldiğinde bu olayı herkes biliyorken dememişler mi ya Allah aşkına şu Tayyip Erdoğan'a bir şey bildirelim şu yurda ya otuza çıktı, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, otuz.
Cumhurbaşkanı tıraşlatsın.
otuz katlı bina. Yani orada hiç kimse kusura bakmasın. Şeyin e, AK Parti il başkanı o da o da bu şeyin e, suçlusudur. Bu binanın yükselmesinde o da bu işin içerisinde.
Doğru.
Yani hiç kusura bakmasın. Şimdi bu bina yükseliyor ve sonra C H P şey M H P geliyor, seçim oluyor. Tahsin Bey tabii anlattı, ben işte burada fen işlerindeydim, burada şöyleydim, ben otuz
Bunların
Evet, foto binanın
üç yıldır belediyedeydim.
ikisi de mi?
iki tane varmış.
Allah Allah.
Tamam, işçi olarak başlamış.
Kastamonu'da böyle bina var yani.
Yazık ya. Gerçekten yazık. Bak
Güzelim
Biri otel.
o Kastamonu ki yani gerçekten kendi doğal dokusuyla,
Kastamonu.
Tabii.
kendi o kent kültürüyle.
Soldaki Hadi Özışık'ın gösterdiği fotoğraf, yanındaki de bir otel, o da yine Tahsin Babaş döneminde yapılmış.
Peki.
Şimdi o bende de var, ikincisi de var bende.
Evet, evet.
Ben sadece otuz katlı binadan bahsediyorum. Şimdi anlattı kendisini. Ee, ama bu fotoğraf gelince o anlattıkları hepsi benim nazarımda çöp oldu.
Bence de.
Peki Tahsin Bey dedim, şu Ayvatoğlu hikayesini bana anlat. Sen mi referans oldun dedim. Şimdi bak çelişki geldik şimdi, Gürkan orayı not etti. beş liralık olaya. Ee, ben diyor belediye başkanlığından ayrıldıktan sonra bu çocuğu işten attılar. Bir kere Cumhur İttifakı var, niye atsınlar? Çocuğun bir haltı var ki atmışlar. Yani M H P belediye başkanı gelmiş anında işi çözmüş.
Tabii.
Kardeşim bu adam yaramaz demiş, işine son vermiş. Tamam. Şimdi Cumhur İttifakı'nın içerisinde böyle bir şey olsa herhalde olmaz diye. Yani evet, Cumhur İttifakı'nın hatırına falan bir şey olur. Atmışlar. Sonra bu çocuk birdenbire ne olmuşsa ışık gibi Tahsin Babaş'ın karşısına bir gün çıkmış. Ne yapıyorsun yavrum? Ne yapayım başkanım, işte beni işten attılar, boştayım, ben ne yapacağım bilmiyorum demiş. Tahsin Babaş da e, aracı olmuş. Doğru evladım, hadi ver elini Ankara. Peki dedim ki şimdi burada bir parantez açıyorum. Ankara'ya gitti. Tahsin Babaş aracı oldu. Doğan Ünlü bir de il başkanı. Şimdi diyorum ki başkan tamam da bu arkadaş kültür dairesinde böyle. İşten atıldıktan sonra aç sefil bir adam. beş lira karşılığında da arabalar fotoğrafı çekip böyle böyle yapan bir çocuk dedim. Peki bu paranın, bu arabaların, bu şunların, bunların kaynağı nereden başkan? Bu zenginlik nereden?
Çocuk, başkanın anlatmasını söylüyorum, tam hikaye yani. Efendim çocuk arabalara meraklıymış. Arkadaşlarıyla beraber bir galeri dükkanı açmışlar. Araba alıp satmışlar, araba alıp satmışlar. Bu arada çocuğun annesi çok zenginmiş.
Hiç öyle bir şey yok.
Şimdi oradan o zenginlik çocuğa yansımış. Babası vefat etmiş vesaire. E kardeş o beş lira. Zenginlik o zaman neredeydi?
beş bin lira.
beş lira fotoğraf çekiyor ya.
İşte beş.
Ha fotoğraf beş liraya fotoğraf çekiyor.
Peki o boşta kaldığı zaman sana geliyor, yakarıyor, diyor ki başkan işte ortalıkta kaldım bana falan filan diyor.
İstiyor tabii.
E, annesinin serveti o dönemde yok muydu yani? Sonradan mı oluşuyor? Efendim miras kalmış. Şu meret mirasa bak ki çocuk tam zengin olduktan sonra kalmış. Ya da bu olay ortaya çıktıktan sonra miras meselesi ortaya çıkıyor. Ankara'ya gönderilmesi, bunun referansı niye yerel dedim? Oradaki yerel iki siyasetçi. Bir il başkanı, iki Tahsin Babaş.
Belediye, eski, eski belediye başkanı.
Tamam. Bu işin müsebbibi onlar. Şimdi bugün Barış'ın e, sitesinde şeyle nasıl yok ya?
Benim sistem yok. Nereden çıkar?
Nasıl yok ya?
Benim Barış Arkadaş nokta com var.
Şimdi e, ha, saklamıştı, benimle ilgisi yok diyor. Hamza Dağ'ın Kastamonu'daki Hamza Dağ Kastamonu'ya gidiyor. Orada bu çocuk da yanı başında duruyor. Maskeli fotoğraflar var ya.
Ne zaman?
Yeni.
Yeni de iki üç ay falan mı?
Ya işte bilmiyorum.
Senelik falan.
Şeydeki fotoğraflar.
Yeni, iki üç ay da yeni, evet.
Ha.
Arkadaşlar şimdi bakın, bu Ar-Ge'de çalışan bir çocuk. Ve o güne kadar uyuşturucuyla ilgili toplu iğnenin ucu kadar bir şey fark etmemiş Tahsin Baba. Şey e, Hamza Dağ.
Hamza da.
Netice itibariyle e, biz burada sağlı sollu programındayız. Gökhan da zaman zaman geliyor burada. Bizimle beraber ekibiz yani, beraber çalışıyoruz.
Editörümüz tabii.
Ya da Gökhan'a örnek vermeyelim. X kişinin bizimle beraber olduğunu düşünün, fotoğraf çektiğini düşünün. Dışarıda da başka bir şey yaptığını düşünelim. Dolayısıyla burada burada siyaseten kimseye ekmek çıkmaz. Yani hele hele Hamza Dağ gibi.
Ama o kadar da temize çekme de şimdi.
Hayır ben
Yani senin birebir yakınında olan bir adamın da bu kadar artık Dolce Vita bir hayatın içine dalmış, uyuşturucu orada, revi kuzları burada.
yok. Hamza Dağ'ın sence vicdanınca söyle, haberi var mıdır?
Bir bak bir dakika, onu bilemem. Ama Hadi Özışık şu kadar bak bir şey söyleyeceğim.
Nasıl bilemiyorsun ya? Ya vicdanınla dedim, vicdanına gönül.
Ya vicdanımla söylüyorum. Senin birebir yanında duran, yanında çalışan
Abi o Instagram hesabı açık adamın.
Evet.
bir arkadaşının bu kadar bak şey bir hayat ya artık yani lümpenliğin dibine vurmuş çocuk. Ya bu işte, nedir revü kızları bir, bir kolunda, öbüründe gidiyor bilmem ne otelinde Antalya'da beş yıldızlı otelde kokteyller, havuzlar, mavuzlar.
Havuzda.
Bak şimdi bir kere bu Hamza Dağ'ın arkadaşı değil.
Usta bu kadar değil.
Onu söyleyeyim.
Değil ama yani
Am, hayır.
Büro elemanı orada. Büro elemanı olarak çalışıyor.
Ya telefonunu verir misin sen bile elemanın?
Buradaki bak benim
abi ama AK Partililerin bir tanesi bir Instagram paylaşımı yapsa içeride çok sıkı kontrol var. Sil bunu derler yani.
Evet.
arkadaşlar.
Gerçi bunun iki hesabı varmış Ahu.
Ya onu ben çözemedim.
He?
Paralel biri açık biri kapalı. Onunla, öyle mi o?
Ahu buradan Hamza Dağ vesaire bütün bunların hepsi ne AK Parti'yi bağlar ne de Hamza Dağ bağlar.
Doğru, bağlama.
C H P'yi bağlar. C H P'yi bağlar.
Tamam, hayır. C H P, C H P'yi taciz ve tecavüzler bağlar. Sen, o senin isyanın bağlar.
Tabii.
Bir dakika bitireyim.
Tabii ne güzel. C H P'de olunca C H P'yi bağlar, A K P'de olunca A K P'yi
Bit, bir dakika
Yine C H P'yi bağlı.
bağlamaz.
ben şimdi bak az önce adil ol, vicdanlı ol. Bak ben az önce bir şey söyledim. Biz o dönemde aynı programda senin isyanına karşı isyankar olduk.
C H P'yi bağlar demedik.
Dedik ki kardeşim C H P, Canan Kaftancıoğlu bunların üstünü örtmesin.
Örtmesin dedi.
Sen de dedin ki yavşaklığa izin vermeyeceğim dedin.
Bak bu binanın adı
Bir yavşaklık vardı orada.
E burada da yavşakçı ilişkiler var işte.
bu binanın adı Kastamal'mış.
Ya orada he?
Hasta mal. Mal.
Kastamal Alışveriş Merkeziymiş.
Mol yapmışlar.
Şimdi
Yanındaki mi?
Mol yani.
Kastamol da Kastamal yazmış.
Anlatacağım şimdi onu, anlatacağım.
Ha.
şimdi e, bitiriyorum.
Hadi hızlı, sürem azalıyor. Çabuk.
Şimdi bu e, yavşak ilişkiler Kastamonu'da var.
Gevşek ilişkiler diyelim bence.
Evet evet.
Yani Barış'ın deyişiyle söyleyeyim.
Evet, gevşek ilişkiler.
Bu ilişkilerin de e, irdelenmesi noktasında özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu konuda çok ciddi bir e, çalışma başlattığını söyleyeyim. Bugün bizzat kendi yakın en Cumhurbaşkanı talimat vermiş.
Kim başlattı özür dilerim.
Kimin nereye kadarsa nereye gide, nereye giderse gitsin bu işi ortaya çıkarın demiş.
Kastamonu milletvekilini çağırıp konuşmuş.
Tebrik ediyorum.
Kimin canı yanarsa yansın bu işi çıkarın ortaya demiş. Yani şimdi bu şey küçümseniyor efendim, işte iki araba bilmem ne araba, şu araba Porsche bilmem ne, bunlar galeriden işte alıp alıp e, binip geziyorlarmış, hiç önemli değil. Bu işte yerel siyasetin e, içine düştüğü çirkeflik ve o çirkefliğin ortaya çıkması lazım. Şimdi ben niye dedim rant paylaşımı? Şimdi bu çocuk anladığım kadarıyla maşa olarak kullanılmış. Bu çocuk oradaki, yani Kastamonu'daki e, kendisine vehmedilen güçle kendini kaybetmiş. Lüks ve şah, e, uyuşturucu vesaire bunların içine girmiş, kendini kaptırmış. Şimdi Nevşin'e demiş ki hepsine hodri meydan dedim. Ulan beraber aynı şeye gitmişsiniz. Aynı şeye, tenceredeki pilava kaşık sallamışsın. Neyin hesabını soracaksın? Ya adam orada diyor ki pudra şekeri e, aldım. Öbürü bilmem ne diyor. Herkes farklı bir şey konuşuyor. Şimdi önümüzdeki günlerde bu çete tarafından, çete diyorum özellikle, Bu sefer sadece uyuşturucu değil, diğer ortaklıklarda, diğer yapılan kirli işler de yine bu kişiler tarafından bir bir ortaya dökülecek ve o zaman biz her şeyi net bir şekilde
Dökülecek.
Evet.
göreceğiz.
Peki.
Hadi Özışık'ı bu araştırmasından dolayı tebrik ediyorum.
Kalan on dakikam var bir reklama gitmeden. Ben